Arkadaşlar aracım yakın mesafeden Chery Tiggo sekiz Pro Max aracımı yakın mesafeden algılamıyordu. Pilini değiştirmeye karar verdim. Böyle bir anahtarlık kabı almıştım. Evet, çok kolay. Bazen gruplarda falan soruyorlar. Diyorlar ki ben aracımın şeyini nasıl değiştireceğim pilini. Bana şurada bir çentik var. Şuradaki çentikten bazen anahtarcılara gidiyorlar. Çok para istiyorlar. Burada zaten aracın ilave şey de var. Yedek anahtarı da pil bittiği zaman. Yani biz bunu ölçtüğümüz zaman kaç volta gelmiş bakalım. Şöyle bakalım. üç volt, üç nokta üç volt. Ha, bu algılıyordu ama biraz zayıf algılıyordu. Aracın dibine gelmek gerekiyordu. O yüzden yani uğraşmamak lazım. Bir de sürekli aracı şey yapıyoruz. Yani uzaktan çalıştırdığımız için. O yüzden pili de çabuk tüketiyor. Tabi buraları e, kesmek lazım. Tabi bizim insanlar böyle videolar izlerken o kadar sabırsız ki hemen sardırıyorlar, sonra alıyorlar. Ya tamam tamam hadi geç geç geç, o, o sonrası sonrası diyorlar da işte önemli olan şu aşamayı anlatabilmek. Yapamayan birçok arkadaş var. Şimdi şuradan bir ölçelim. Bakın üç otuz. Yani üç volt. Aslında yeter ama arabadan uzak olunca biraz tabi haliyle uzaktan çalıştırınca ne yapmak lazım? Şuradaki etiketi mutlaka kaldırın. Evet. Şu parça şuraya gelecek şöyle.
Yani anahtarcıya gitseniz anahtarcı da aynı işlemi yapıyor. Tamam, bu kadar yani. Tamam. Anahtarlarımızı takalım. Veya eliniz falan kirli olduğu zaman anahtara ne yapmıyor? Zarar vermiyor. Evet. Bu kadar. Pil değiştirmek bu kadar. Genelde Duracell kullanıyorum. Uzun vadeli gittiği için. Baktınız ki piliniz zayıfladı. Hemen bir tane alın, zaten üçlü böyle satılıyor. Sık sık değiştirin. Herkese kolay gelsin.